Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, değerli gençler, orucu bozan şeyler, orucu bozmayan şeyler nelerdir? Onları maddeler halinde sıralamaya çalışacağız inşallah. Koronavirüs döneminde olduğumuz için şöyle soru da gelmekte. Koronavirüs testi yaptırmak orucu bozar mı? Koronavirüs testi yaptırmak orucu bozmaz. Çünkü bir çubuğun boğaza ya da buruna temasıyla oruç bozulmaz. Orucun bozulması için boğazdan aşağı bir şeylerin inmesi gerekiyor. Burada da böyle bir durum olmadığı için, bu testte de böyle bir durum olmadığı için oruç bozulmaz. Yine unutarak yemek yemek orucu bozar mı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim unutarak yerse içerse onu Allah yedirmiştir, içirmiştir. Orucuna devam etsin şeklinde hadisinde orucu bozulmaz. Fakat aklına geldiği anda ağzında herhangi bir lokma varsa onu hemen çıkarması lazım. Gündüz rüyalandığımız zaman, ihtilam olduğumuz zaman, yani cunup olduğumuz zaman rüyalanmakla uyuduk, gece rüyalandık, cunup olduk gündüz, şey, gündüzün cunup olduk. Oruç bozulur mu? Oruç bozulmaz. Hemen yıkanırız ve orucumuza devam ederiz. Aynı şekilde geceden cunup olduğumuz zaman sabah kalktık, oruçluyuz. Hemen guslümüzü alır, orucumuza devam ederiz. Bu şekilde de imsaktan önce de cunup olduğumuz vakit uyuyakaldık. İmsaktan sonra aynı şekilde guslümüzü alıp orucumuza devam edebiliriz. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu halde gusül almış ve orucuna devam etmiştir. İğne vurulmak orucu bozar mı? Bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Değerli arkadaşlar, iğneyi yine şu iki şekilde düşünelim. Vitamin iğneleri var, besleyici iğneler var. Yani damar yoluyla damar yoluyla serum alınanlar var. Kan kan almak. Mesela bunlar orucu bozar. Öte yandan tedavi amaçlı olan iğneler var. Ya da aşılar var. Biz bu koronavirüs aşısını da bu şekilde değerlendirebiliriz. Koronavirüs aşısı da orucu bozmaz. Eğer imsaktan sonra bunları yapma imkanımız yoksa gündüzün bu oruçları tutmaya devam ederiz. Bu iğneleri vurduk diye geceden niyet etmeyelim şeklinde yaklaşmayalım. Niyetimizi yapalım, orucumuzu tutalım. Kaza da gerekmez. Bir de göz damlası, kulak damlası orucu bozar mı? Veya burun damlası. Göz kulak damlaları tedavi amaçlı olduğu için bunlar orucu bozmaz. Fakat kulak yıkattırılması ile ilgili bir mesele var.
Bir kimse kulağını yıkattırmak istediği vakit kulak zarı normalde delik değildir. Yani kulak zarı boğaza giden yolu tıkar. Bazı insanların deliktir kulak zarı. Kısaca kulağımızı yıkattırdık. Eğer boğazımıza su geçmezse oruç bozulmaz. Fakat kulağımız, kulağımızın zarı deliktir. Eğer o takdirde boğazımıza su giderse orucumuz bozulur. Burun spreyleri var. Bu da kısaca yani eğer boğazımıza ulaşırsa e, kullandığımız ilaç damla. Çünkü burunda boğaza temas daha fazla, daha güçlü. O takdirde boğazımızdan aşağı inerse oruç bozulur. Ama inmediği müddetçe e, oruç bozulmaz. Aynı şekilde oruçluyken kan almak da e, orucu <clears throat> bozar. Fakat kan vermek arkadaşlar, yani bazı tahliller oluyoruz. Mesela hastanelere gidiyoruz. Kan tahlili yapılması gerekiyor. E, vücudumuzdan çıkan bir şey zaten orucu bozmaz. Oruçluyken <clears throat> tükürük meselesi var. Bu da önemli bir mesele aslında. Buraya dikkat edelim. Tükürük meselesi. Tükürük orucu bozar mı? Şimdi arkadaşlar abdest aldık ya da ağzımızı e, ma, ya, yıkadık. Ağzımıza burnumuza su verdik. Özellikle ağzımıza su verdik. Arkadaşlar şuna dikkat edelim. Ağzımıza su verdikten sonra bir defa tükürmek yeter. Hani ağzımızı burnumuzu yıkadık ya abdestte. Bir defa tükürmek yeter. Hatta şöyle bir şey var. O kalan abdest suyu ağzımızda bile kalmış olsa, onu yutmuş olsak yine de orucumuz bozulmaz. Buraya dikkat edelim. Bakınız, abdest aldık. Ağzımıza su verdik. Bir kere tükürdük. Tamam, yeterli. Hatta su kalmış olsa bile ağzımızda, tükürüğümüzde mazmazadan kalan, yani ağzımıza almış olduğumuz su kalmış olsa bile yine de orucumuz bozulmaz. Çünkü bu yine vesvese haline geliyor bu durumda. Aman acaba su yuttum mu yutmadım mı? Bu, bu konuda gönlünüz rahat olsun. Oruç bozulmaz. Hatta şu, şunu da söyleyelim. Şafi'ye göre, Şafi mezhebine göre bir kimse ağzına burnuna su verdi ağzına abdest alırken. Su verdi ve o ağzına aldığı su biraz boğazından aşağı indi. Değerli arkadaşlar, bu şekilde abdest, yani maksadı ibadet olduğu için o kimsenin orucu bozulmaz Şafi mezhebine göre. Hanefi mezhebine göre bozulur. Düşün yani Şafi mezhebine göre bırakın tükürüğü yutmayı, e, ağzımıza su aldığımız vakit boğazımızdan aşağı su inse bile o şekilde oruç bozulmaz Şafi mezhebine göre. Fakat şu ayrımı da yapalım. Eğer ağzımıza su aldık, abdest alıyoruz, abdest almak istiyoruz. O suyu aldıktan sonra yutarsak yani yanlışlıkla, bu Hanefi mezhebine göre bozar. Şafi mezhebine göre bozmaz. Buna dikkat edelim.
Yine bakmakla ya da düşünmekle, cinsel düşünmekle uzuvdan gelen bir sıvı sebebiyle oruç bozulur mu? Arkadaşlar bu şekilde de oruç bozulmaz. Ancak abdesti bozar. Burada da kafamıza herhangi bir soru takılmasın. Oruç bozulmaz. Astım hastalarının kullandığı sprey, astım ilacı e, aynı şekilde orucu bozmaz. Çünkü bunlar e, araştırılmış ve e, bu büyük bir kısmı, bu ilaçların büyük, büyük bir kısmı ağızda ve nefes borularında yok oldukları için bunlar da orucu bozmaz. Yine yıkanmak, diş fırçalamak orucu bozar mı? Arkadaşlar mantık şu, yani e, ağzımızdan herhangi bir şeyin boğazımızdan aşağı inmemesi. Mesela diş fırçalayacağız. E, diş fırçaladığımız için damaktan bir şeyin tadını alabiliriz. Tat almak başka bir şeydir. Boğazdan bir şeyin aşağı inmesi başka bir şeydir. Yani diş fırçalamak orucu bozmaz. Sadece ona hassasiyet. Diş fırçalarken diş macununun tadı olabilir. Tabii yine dikkat etmek lazım. Çok fazla abartmamak lazım. Oradan boğazdan aşağı bir şey inmemesidir. Dikkatli bir şekilde diş, dişimizi fırçaladığımız zaman, e, o şekilde ağzımızda iyice yıkadığımız zaman e, orucumuz bozulmaz. Yıkanmak da orucu bozulmaz. E, aynı şekilde yani bu ağza burnuna su verdiğimiz zaman çok abartılı vermesek de yine guslümüz olur. Değerli arkadaşlar, e, mesela şu da gelen soru. Elle tatmin olmak. Elle tatmin olmak orucu tabii ki zaten bozar. Bunu biliyoruz. Fakat kefaret gerekir mi gerekmez mi? Kefaret gerekmez. Sadece bir gün e, kaza etmek gerekiyor. Eğer cinsel ilişki olursa kefaret gerekiyor. Bilerek yemek içmek ces- e, kefaret gerektiriyor. Tabii bu elle tatmin olmayı hafifleten bir durum değildir. Sadece bu fıkhi bir hükümdür. E, şunu da söyleyelim. Ebu Hanife yani Hanifi mezhebine göre yemek, içmek ve cinsel ilişkide bulunmak kefareti gerektirir kısaca. Şafi mezhebine göre bilerek yemek içmek kefareti gerektirmez altmış gün. Sadece cinsel ilişkide bulunmak kefareti gerektirir. altmış gün orucu gerektirir. Bilerek yemek içmek Şafi'ye göre kefaret gerektirmez. Sadece bir gün kaza gerekir. Bir de sigara tütün maddeleri var. Bir tanesi diyor ya sigara içiyoruz onun dumanı iniyor. Normalde inen bir şey yok. Sigara, tütün keyif verici şeyler zaten. Bundan dolayı da bazı arkadaşlar ya sigara eğer olmuş olsa ben orucumu daha fazla tutarım, yıl boyu tut- tutabilirim diyenler bile var. Arkadaşlar sigara orucu tabii ki bozar. Oruçluyken hayız adet olanların, yani oruçlu bazı hanımlarımız adet dönemi başladığı anda orucu bozulur. Yani iftar vaktine ne kadar kalmış olursa olsun fark etmez. Adet oldukları anda hemen oruç, ya o anda oruçları bozulur. Bir gün sadece o günün kazasını tutarlar.
Bir de <clears throat> bilmeden imsaktan sonra, yani şöyle örneklendirelim. Kişi imsak vaktinden kalktı, baktı ki etraf karanlık, zannetti ki gece hala, ezan okunma, okunmadığını zannetti. İmsak yani sabah ezanının. Ondan sonra yedi, içti ya da sadece su içti. Bir baktı saate, imsak dolmuş. Bu unutmak değil, bu yanılmak. Yanılmakla değerli arkadaşlar oruç bozulur. Yine iftar için de aynı şey geçerli. Diyelim yanlış ezan okundu. Yani ezan saati yanıl, yanılttı bizi. Ezan daha erken okundu. Yani yiyenler herkesin orucu bozulur. Bu unutmaya girmez. Bu hataya girer. Yani iftardan önce iftar oldu zannederek yemek yemek ya da imsak olmadı zannederek yemek yemek arkadaşlar orucu bozar. Rabbim inşallah tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergah-ı izzetinde kabul eylesin.